Neden? Çünkü dik göğüsle. Ah. <laughs> sesini yap sesini. <laughs> ben de çekiyordum. Hatta biraz da şuraya su koysaydım gönüle benzerim. Götüm böyle dışarı çıkardım. <laughs> Götüm böyle dışarı çıkardım gönülü. Al canım. Ay merhaba! bağım. Dur Al. Götüm. Kaldır. Sok, sok. Sok sok. Ay, sok. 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 Oğlum, <laughs> <artık> <laughs> Sart, neydi sizin komşunun adı? Satı satı. <laughs> Götüle <laughs> <öfkeleri> sattı ya. <gülüyor> <gülüyor> ha, bak yöne gibi. Ha <laughs> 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 Gebeğin de çıktı hakikaten ha. Göbeğinde ne var? Ne Şey şey, kaçınmış. Hangi? geliyor? Gönül? güzel Kaç tane Gülüzer? tepki Gülüzer. Güzel güzel. Evet. Ne yapıyosun Gülüzer? Gülüzer, Bu dedi, müşireli geceli Ben dedim böyle duruyom. Halam vardı. Halamın? Çok yıpranır evvel, Az önce böyle koyu tenli giyiniyordu. Bak görürsün, halamın. Tamam, nasıl giydi sen bunu? Anlaşıldı. Bir de giyilir hanım bana benziyor beşer <laughs> <laughs> Halamın, o, önce böyle koyu o yazın giyini giyin diye çıktı. Bir beyazı var mı bu var? Giyiyorum. Merhaba kızım, Ben baba. Az önce teyze şimdi baba. Beyazsa <laughs> fazla mı? Bakıyor zaten. O da çekmeyiz artık bunları. Hələ, məsəl. Qaldığını xatır ol da həmişə. Qaldım bilərəm də eləmadım əsas. Niyə yadıma salırsan çəyəp?